Buyurun buyurun bunlardan da alın. Sizin için getirdik özel.
Güzel olmuş.
Misafiriniz gelmiş efendim.
Tefo, bazen kötüler de kazanır.
Söyle, söyle kardeş, içinde kalmaz.
Ne oluyor lan?
Olan şu kardeş. Soner kardeşimiz raconu bozdu. Aramızdaki husumet yıllar önce bir anlaşmaya bağlanmıştı. Ama o ne olduysa sözüne sadık kalmadı. Bizde bunun affı olmaz. Masumlara el uzatılmaz. Ee, kendi raconumuzu kendimiz kesecek halimiz yok. Adamlarını getirdik dışarıda. Siz sorun. Doğruya eğriye siz karar verin dedik. Soner arkadaşımız bir yanlış yaptı. Yuvasında uyuyan ejderhayı uyandırdı. Ee, şimdi siz sorun, siz değerlendirin. Bir zamanlar Soner'in olan artık bizimdir. Hmm, hmm. <laughs> Güzelmiş kardeş de ne gerek var? Ne zahmet etmişsin. Hmm. Güzel kardeş.
Куда это человек пошел?
Вставили машину. Они как-то улетели. Что будет сейчас?
Başkaları da vardır. Bunda bitmez.
Bitmez yeğen. Kaçmakla bitmez. Hadi.
Peşindeler dayı. Bunlar Ali'den elli kat tehlikeli adamlar.
<laughs> Ali'yi de hafife alma yeğen. Daha biz gitmeden beni indirmeyi planlamıştı Ali. Teşkilattan birisi var. Teşkilatın yüz karası biri. Ondan yardım istemiş. İçeriden birinden aldım haberi.
Bir şey öğrenmiş mi?
Öğrenmemiş ama öğrenecek. <laughs> Yani biz ne istersek onu öğrenecek yani. Benim ne kadar güçsüz olduğumu öğrenecek. Nasıl yalnız kaldığımı, tek başına kaldığımı öğrenecek.
Sonra peşine mi düşecek?
Ee, kendi değil, başkası düşecek. Bu adamın bugüne kadar sahip olmadığı ne var şimdi elinde?
Kumarhaneler.
Orada bu işi yapacak tek bir adam var, onu kullanacak.
E dayı toplayalım adamları. Ha? Herkesi toplayalım. Onlar bizi vurmadan gidelim, biz vuralım onu.
Tersini yapacağız çocuk. Onlara tam vurulacak bir hedef göstereceğiz. Güçlü olmayacağız, güçsüz olacağız.
Niye dayı, niye?
Fırsat bulsunlar diye yeğen. Hücum etsinler diye. Haksızlık etsinler diye. Güç kazanmalıyız yeğen. Güç kazanmak için güçsüz görünmeliyiz. Al şu kağıdı.
Topla adamları. Ne söyleyeceğini sonra anlatacağım ben sana. Hadi. Kendiniz işittiniz. Şimdi bizim bu koltukta oturmamıza itirazınız var mı? Yok. O halde bizim bu arkadaşımızın o koltukta oturmasına bir itirazımız var mı? Yok. Duyduğuma göre Soner kardeşimize iki kumarhane verecekmişsin. Bu koltukta şimdi biz oturduğumuza göre bu teklif hala geçerli mi?
Geçerli.
Ha, sevdim seni kardeş. Ama yakın dur bana. Bir şeyler kapmaya çalış. Daha öğrenecek çok şeyim var kardeş, değil mi?
Tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederim. Hayırlı olsun.
Eyvallah.
Tebrik ederiz. Nerede yanlış yaptım? Neyi eksik yaptım da başladığım yerde buldum kendimi diye soruyorsan eğer kendine, çekil bir süre kendi köşene, bırak su kendi çatlağını bulsun, İzin ver de kuklalar içlerinde sen varmış gibi oynasınlar kurduğun bu oyunu.